Futbolda resmen bir gecede darbe oldu ve yeni bir Süper Lig kuruldu. Bayağı zengin kulüpler bir araya gelip kendi liglerini kurdular ve gerçekten çok güzel oldu. Gelişmeleri resmen tırcı dayı gibi takip ediyorum. Ah, ah, aferin size, aferin size. Şimdi öncelikle bu büyük kulüpler neden ayrılmak istedi? Efendim diyorlar ki biz çok para harcıyoruz ama elemelerdir vesaire birçok kulüple aynı parayı alıyoruz. E ne yapayım? Bana mı sordun bir topçuya yüz elli milyon euro verirken? Kaptan Tsubasa bile o kadar etmez. Lafa geldi mi Maradona şöyle topçuydu, Pele böyle topçuydu. Şimdi onların ömürlerinde kazanamadığı paraları ortalama bir Avrupa Ligi futbolcusu neredeyse senede kazanıyor. Hiçbir sektörde maaşlar bu denli artmadı. Ancak sırf talep arttı diye oyuncular neredeyse açık artırmayla satılacak. Ayrıca kimse kusura bakmasın, futbolcular önemli bir yetenek. Hatta sporun bütün dalları da aynı şekilde ama kesinlikle yaptıkları şey bu kadar para etmiyor. En basiti bugün oturup bin dokuz yüz elli yapımı, ne bileyim altmış, yetmiş, seksen yapımı filmleri bile oturup izliyoruz. Ama gerçekten futbol manyakları dışında kimse oturup eski maçları izlemiyor. En fazla en iyi goller, ne bileyim akıl almaz pozisyonların falan derlemeleri seyrediliyor, o kadar. Yani yaşandı bitti saygısızca mantığıyla tüketilen bir ürün futbol. beş sene önceki ligin maçlarını oturup izleyen var mı? Yok. Ama nedense akıl almaz paralar dönüyor. Hatta Gökmen Özdenak'ın tabiriyle pornografik rakamlar dönüyor. Bu kadar da olmaz. Kısaca bu takımların ne kadar harcadığı kesinlikle bizim sorunumuz değil. Bunun sorumlusu tamamen sosyalizmdeki veya komünizmdeki gibi herhangi bir sınırın olmayışı. Futbol takımlarının harcama sınırı yok. İstediğini alabiliyor ve fiyatlar artıyor. Peki takımlar niye çok para harcıyor? Çünkü futbolcular pahalı. Peki futbolcular neden pahalı? Çünkü onların da satın alacağı şeyin sınırı yok. O yüzden o da altı ev, sekiz spor araba ve bir jet almak istiyor ve o yüzden fiyatı pahalı. Onun dışında gelelim futbol kalitesine. Evet, insanlar derbi manyağı ve bu takımların maçlarını oturup izleyecek. Ama nereye kadar? Sonuçta iyiyi belirleyen şey kötünün olması. Mesela Real Madrid, Galatasaray var olduğu için Real Madrid. Yarın bir gün oradaki futbol da gayet normalleşecek ve anlamını yitirecek. Herkesin benzer seviyede olduğu maçları bir yerde kim ne yapsın? Bu ligle beraber şok olmak gibi bir lüksünüz de yok. Mesela arada Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe gidip Pendikspor'a falan yenilirdi. İki hafta dalga konusu olurdu. E burada o da yok. Barcelona Madrid'e yenilmiş. E olur yani, makul. Ulan o takımdan da üç yenmez be diyeceğim bir tane takım yok. İnternetteki yorumlara baktığımda da Mehmet Demirkol futbolun Amerikasyonu demiş. Tamamen katılıyorum. Ha ben Amerikanizasyonu derdim. Daha doğru bir tabir ama olsun. Birçok sektörün içine etmemiş gibi kapitalizmi arkasına alan Amerika bunun da içine sıçacak gibi görünüyor.
Kavramlar çok tekrarlandığında insanları sıkar ve güçlerini de yitirirler ama ne yazık ki durum bu. Bunun tüm sorumlusu kapitalizm. Ha siz yine de bu kelimeden sıkıldıysanız sizin için bu duruma aç köpekler sendromu da diyebilirim. Çünkü insanın doyumsuzluğu gerçekten aklımı başımdan alıyor. Hani eskiden keyif için icra edilen, zevkine yapılan her şey artık para kapısı oldu. İşin daha kötü yanı da eskiden bedava olan şeylere artık para vermek zorundayız ve sözde bu paralar o sektörün gelişmesine katkıda bulunacak dense de genellikle bir boka yaramıyor. Örneğin Türkiye'de maçlar benim çocukluğumda bedavaydı. Sonra bir kuruluş çıkıp yayın haklarını satın aldı. Hatırlıyorum o zamanlar işte kulüpler daha çok kazanacak, futbol kalkınacak diyorlardı. Ne oldu? Tamam, Türkiye milli takımı bu aralar herkese iki üç atıyor ama Türk futbolu önceki halinden neredeyse daha geride. Bari o dönemler Avrupa Kupası, Süper Kupa falan gördü. Galatasaray. Şimdilerde Avrupa'da çeyrek final oynadık mı havalara zıplıyoruz. Çünkü gelir göstererek borçlandığınızdan, e, yayın gelirleri de toplam gelirinizi arttırdığından tüm bu olay sadece kulüplerin daha fazla borçlanabilmesinin yolunu açtı, o kadar. Dava yememek adına isim vermeyeceğim ama bazı kulüplerimizin hali tek kelimeyle utanç verici. Senelerdir borç içindeler ve ya devlete gidip abi şu bizim borcu sil be hadi vallahi durum kötü, S G K'lar hep birikti hadi be abim diye yalvarıyorlar ya da televizyonlarda yardım geceleri düzenleyip hadi be güzel taraftarım sen yaparsın be, hadi üç beş ateşleyin be, bak mis gibi forma yaptık, biraz merch almaz mısınız? Bak X-Large'ı da var bunun, istersen slim fit'i var falan diye para dilenmek. Allah aşkına biri bana söylesin. TikTok'ta görkemli şato diye bağıran TikToker'la televizyonda bağış için hadi be bilmem ne taraftarı diyen yönetici arasında ne fark var? Ben genel olarak bu ligin kurulmasına sevindim. İnşallah kalanlar da alternatif olarak devam eder ve iki organizasyon da günün sonunda batar. Belki ondan sonra yeni ve daha güzel bir düzen kurulur. Yakın zaman önce, ki benim yakın zaman demem nereden baksanız iki ay demektir. Çeşitli influencer hanımefendilerimiz bir takım selülitli ve göbekli hallerini paylaştılar ve kendilerine dayatılan güzellik algısından sıkıldıklarını ifade ettiler. Bazı insanların hayatı gerçekten çok güzel ya. Hani parasında, pulunda veya şöhretinde değilim, sadece kurnazlığındayım. O kadar rahat sıyrılıyorlar ki her şeyden. Oh mis, yemin ediyorum. Şimdi özellikle vücut olumlama konusunda baştan beri samimi olanları bir kenara bırakıyorum. Örnek ver dersen de çok örneğim yok. Çünkü Instagram influencerları genelde aşırı yüzeysel oldukları için çok takip etmiyorum. Geçen Drama Pasta YouTube kanalında bir videoya denk geldim ve kaynağım o hanımefendidir ki Berrak diye bir influencer varmış. Öyle mişli anlatınca da masala giriş yapıyor gibi hissediyorum kendimi. Neyse, baştan beri hep doğal hallerini koyuyormuş. Eyvallah. Bu gibi baştan sona kendisi gibi davranan kişileri alkışlayarak bir kenara bırakıyorum. Ama son dönemde adı geçen iki üç influencer'ın beden olumlama çabası dümdüz ikiyüzlülükten başka bir şey değil. Hem o sistemin parçası ol, kazandığın takipçiyi, parayı, tanınırlığı, her şeyi ona borçlu ol. Sonra çok affedersiniz ama bazı şeyleri devam ettirmek insanın götüne zor gelince bas eleştiriyi ve kendini akla. Ne güzel yaşantı ya. Yemin ediyorum aşırı imreniyorum bazen.
Keşke ben de boktan sistemlere dahil olmayı kendime yedirsem de onun üzerinden parayı vursam, sonra da boklayıp kendimi temize çıkarsam. Mis gibi yaşantılar. Bu arada T L C'ye böyle bir belgesel yapsam kabul eder mi acaba? Ilık Götler belgesel fikrinden sonra ikinci güzel fikir. Mis gibi yaşamlar. Sen sürekli kırk elli foto üzerinden özenle seçtiğin fotoları bol Photoshop'la ve bol filtreyle piyasaya sür. Hep doğallıktan en uzak ama aynı zamanda da en güzel haline sosyal medyada var ol. Tamamen bu sayede bir yerlere gel. Ondan sonra ay toplum bize dayatıyor. Kardeşim o dayatılan güzellik algısının sen de bir parçasıydın. Mimarı olmasan da en azından önemli payandalarından biri de sendin. Şimdi utanmadan eleştiriyorsun ve birden doğal hallerine paylaşmaya başladın. Vallahi güzel yaşantı. Yakında üçüncü gözümü açtım diye içi boş bir aydınlanma felsefesi de patlatırlar, görürsünüz, yakındır. Senin zaten tek meziyetin güzel görünmek. E onu da beceremeyeceksen, spor yapmak veya bazı şeyleri yememek sana zor geliyorsa neyin influencerlığını yapacaksın ki? Tek olayın spor, makyaj ve modayı takip etmek. Hayatımda bu influencer hanımefendiler hakkında, gerçi bu arada kadınlardan gidiyorum ama aynı zırıltı erkeklerde de var. Ama son olaylar hep kadınlar üzerinden gitti. O yüzden kadın örnekleri veriyorum. Hemen bunun da bir disclaimer'ını vereyim de mal mal eleştiriler gelmesin. Yoksa tek olayı yakışıklı olmak olan bir sürü erkek de var. Neyse. Hayatımda bu influencer hanımefendiler hakkında birinin de çıkıp ya bir gün bir konu hakkında bir yorum yaptı, gerçekten ufkum genişledi veya çok iyi espriler yapıyor ya, gerçekten çok komik gibi bir tane yorum görmedim. Olsa olsa en iyi ihtimalle kızın bir tarzı var gibi laflar oluyor ki gerçekten çok önemli bir meziyet. E bıngıl bıngıl gezince o tarzı var kısmı da pek önemsenmeyecek. Ne kaldı geriye peki? Ne yani bizim bilmediğimiz çok iyi bir yazarlık yetiniz mi var? Birden çok iyi şarkı sözleri, ne bileyim film, skeç vesaire mi yazacaksınız? Kendinizi sanata mı vereceksiniz? Her işin bir zorluğu var, sizinki de bu. Spor yapıp fit görünmek, makyaj yapıp eksiklerinizi kapatmak, modayı takip edip şık görünmek. Ha hayata dair bir şey sorulursa da kendinizi sevin, kimsenin sizi üzmesine izin vermeyin gibi boş boş laflar etmek, etliye sütlüye karışmayıp sürekli toz pembe bir tablo çizerek takipçilerine link bırakmak, hepsi bu. Ama bir yerden sonra bu da zor geliyor anlaşılan ve sanırım nedeni de şu. Zaten bütün bunlar belirli bir kitle toplayıp onlara mal satmak üzerinden yürüdüğü için e yirmi bin kırk bin çevresinde bir kemik kitleye ulaştınız mı tamamdır. Kazanılan para yetiyor demek ki. Sonuçta kemik kitleleri onları her halleriyle sevdiği için ister fit olmuşlar ister bıngıl olmuşlar bir önemi yok. Günümüzde çeşitli sorumluluklardan kaçmak gerçekten çok basit oldu. Nokta noktayım diye şöyle şöyle olmam gerekmiyor diye bir furya başladı. Mis gibi. Dişe dokunur bir şey yapmayan herkes o sırtlarındaki iki yüz gramcık yükten de kurtulmaya başladı. Mankenim diye güzel olmam gerekmiyor.
Influencer'ım diye bakımlı olmam gerekmiyor. Yarın bir gün gerçekten çocuk doğurdum diye emzirmek zorunda değilim diye de bir varyasyonu çıkar. Yakında görürüz. Süper. Hayat gerçekten böyle insanlar için güzel. Tekrar söylüyorum, baştan sona samimi olan insanları kesinlikle tebrik ediyorum. Cildindeki selülittir, çatlaktır, yüzündeki çukurdur, bunları sallamayarak büyük bir özgüvenle fotolarını paylaşan ve bu haliyle bir yerlere gelenleri gerçekten tebrik ediyorum. Ama büyük bir şark kurnazlığıyla bir yerlere gelip sonra kendilerini masum veya samimi göstermeye çalışan insanlar böyle ağlamaya başlayınca onlara acıyacak değilim. Zaten bu influencer tayfasının da son zamanlarda geçirdiği evrimi rahat gözlemleyebilirsiniz. Yine Drama Pasta kanalında bunun değişim olduğu, ne bileyim işte tarz değişikliği gibi bir şey olduğu söyleniyorsa da konu tam olarak o değil. Bu evrimin sebebi bence tamamen satış politikası. Kabul edelim, normalde gönüllerinde atıyorum iki bin üç bin T L'lik ürünleri giymek ve onlardan reklam almak var ama o markalardan kendilerine tabii ki teklif gelmiyor. Çünkü lüks ürün satanlar ne yapsın yüz bin iki yüz bin takipçisi olan influencerları. E peki nereden geliyor teklifler? Atıyorum Trendyol'dan. E oranın müşterisi herhalde işte yüz elli ila beş yüz T L'lik ürün alan bir kitle. iki bin üç bin T L'lik ne bileyim çanta, mont vesaire giyen birini samimi bulur mu? Bulmaz. E ne yapmak lazım? Halktan görünmeye oynamak lazım. Ya biliyor musunuz, ben de bayılırım elli liralık tişörte. İnanır mısınız, günlük iki yüz T L'lik kombinle geziyorum falan. Hele pazardan aldım kelimesini ettiniz mi var ya, of. Ya sen halktansın ya kral. Halkın kendisisin sen. Ya pazardan tişört almış abi, daha halktan olabilir mi ya bir insan? Kısaca bu şark kurnazı influencerlarımızın yapmaya çalıştığı tamamen bu. Yine ismini vermeyeceğim ama bir başka influencer da eski fotolarını paylaşmış. Yok eskiden kiloluydum, hep şöyleydim. Yorumları ne zaman okusam ağlarım falan. Ya kral, Instagram'da hep suni suni mükemmellikler yaratan halinizden hiç öyle anlaşılmıyor ama biliyor musun? Genelde insanları ya salak ne yaşadığımı bilmiyorsun diye eleştiriyorsunuz ya. Gerçekten bilmiyor insanlar. Çünkü her ne kadar o yorumlara ağlasanız da maşallah iki saat sonra on numara foto geliyor. E bu kız hiç o kırılmış incinmiş birey değil. Ne yapacağız peki? Son olarak tüm bunlar aslında eleştiriden ziyade bir tavsiye sayılır. Çünkü gerçekten birçoğunuzun güzel görünme dışında bir meziyeti yok ve bunu bıraktığınızda da takipçi sayılarınız patır patır düşecek. Ha ondan sonra da yine ağlayacaksınız ya da dikkat çekmek için şimdi yaptığınızdan daha saçma şeyler yapacaksınız. İyisi mi sağlığınız için spor yapıp fit kalmaya devam edin derim. Çünkü zaten bu saatten sonra herhangi bir derinlik kazanmanız zor. Zaten bu zamana kadar kazansaydınız böyle şeylerle gündeme gelmezdiniz. Bol bol detoks, bol bol squat. Yakın zaman önce Gaga Bulut'la Jahrein birbirine girdi. Genel olarak dramaları sevmediğimden konuyu o noktadan ele almayacağım. Daha ziyade ilk kayıtlarda ifade özgürlüğüne değinmiştim ve kendi tanımımı anlatmıştım. Bu olayda da bunu kanıtlayan bir nokta var. O yüzden konuyu o yönünden ele alacağım.
Öncelikle özet geçeyim. Reşit olmayan bireyleri para karşılığında öpüştürdüğü için hapis cezası alan Gaga Bulut çıktı ve hızlı da bir çıkış yaptı. Önce hatamı anladım, ben değiştim minvalinde bir video yaptıysa da şak diye ikinci adım olarak Jahrein'e bayağı sert salladı. Delikli tava falan dedi ki inanılmaz şaşırtıcı bir andı benim için. Hani otuz yıldır Türkiye'de yaşayan biri olarak şaşırmayı bir on sene kadar önce bırakmıştım. Ama Gaga Bulut buna rağmen beni şaşırtmayı başardı. Hem daha önce delikli tava diye bir tabir duymamıştım. Hani internette Lubunca'ya dair birkaç kelime görmüştüm ama bu bir ilkti. Hem de alfabe grubuna dahil olup aynı zamanda homofobik hakaretler eden birine de hiç rastlamamıştım. Yani ben en azından alfabe grubundan diye düşünmüştüm. Değilse şaşırtıcı, öyleyse daha da şaşırtıcı. Neyse, Gaga Bulut Twitch yayıncısı olan bir arkadaşının yayınında bayağı Jahrein'in eşine varana kadar salladı. En sonunda da Jahrein'le davalık oldular. Dediğim gibi burada dramaya değinmeyeceğim ama dikkatinizi çekmek istediğim başka bir yön var. Tüm bunlar Mira İpek adında bir kadın yayıncının Twitch yayınında oldu. Dolayısıyla da Twitch kanalı ban yedi. Bunun üzerine Mira İpek YouTube kanalında bol ağlamalı bir video paylaştı. Vay Jahrein'le Gaga Bulut beni kanalımdan etti, vay benim ve kedilerimin ekmeğiyle oynadılar, rızkımı kestiler falan diye. Yok ben sürekli yayını kapatıp Gaga'ya ne yapıyorsun dedim, onu frenlemeye çalıştım falan diyor. Ama videoyu izledim, tek duyduğum şey kahkahaları. Söylediğine göre beş yüz civarı izlenme ortalaması varmış. Artık yayın birden normalin on katı izlenmeye başlayınca o kalabalığın cazibesine dayanamamış gibi geldi bana. Gazeteci Ünsal Ünlü'den çok duyduğum bir laf vardır. Belagatın şehveti diye. Onlar da kalabalığı görünce bir coşmuşlar, bir coşmuşlar. Ama sonra da Twitch bayağı ayaklarının altındaki yeri çekmiş resmen. Bunu konu edinmemin sebebi de şu. Bahsettiğim videonun like sayısı beş yüz, dislike sayısı on dört bin. Yani insanlar söylenenleri pek de yememiş ve cezasını kesmiş. Aslında benim de böyle konularda verilmesini beklediğim ceza budur. Daha önce de gözaltına alınan komedyenler Pınar Fidan ve Emre Günsal'dan bahsederken söylemiştim. Bence küfür ve hakaret de ifade özgürlüğüdür. Gelişmiş toplumlarda verilen tepki eğer hakaret edilen kişi onu hak etmişse yine de küfür etmeyi çok hoş karşılamaz. Tamam, adam ciğeri beş para etmez bir ama bu kadar hakarete gerek var mı? Dalga geç olsun bitsin şeklindedir. Eğer kişi böyle hakaretleri hiç hak etmemişse, tamamen düzgün biri ise küfreden kişi kendini bitirmiş olur. Hapis cezasıdır, kanal kapatmadır, para cezasıdır, bunlar çok ağır cezalar bence ve gereği de yok. Sorunu çözmüş de olmuyor. Adam o kadar hapis yattı, çıktığı gibi yine vukuat mesela. Böyle durumlarda olması gereken insanların prestij kaybetmeleridir. Jahrein dava açma yoluna gitmiş. Olabilir, o öyle düşünmüş ama ben olsam kendim ceza vermek istemezdim. Çünkü cezayı verdiğiniz zaman bir nevi ödeşmiş oluyorsunuz ve yarın bir gün o kişi bir hata yaptım ve cezasını da çektim diyerek haliyle eski konumuna geri dönmüş oluyor. Bir nevi itibarını geri kazanıyor. Gereği yok. Bırakın küfrünü ettikçe etsin ki insanların gözünde de giderek küçülsün. Normalde olması gereken kanalının açık kalması ve bu hareketinden dolayı beş yüz izleniyorduysa elli izleyiciye falan düşmesi. Çünkü sonrasında video çekip onlar yüzünden kanalım kapandı diyebiliyor. Sanki hiç kendi hatası değilmiş gibi.
Ama kanalı açık olsa ve izleyicisi düşseydi bunu demeye iyice hakkı olmayacaktı. Bu arada hemen ya o dislike basan kitle tamamen Jahrein'in kitlesidir diyenler olabilir ama sanmıyorum. Birincisi bu tarz dramaların peşinde koşmayan biri olarak ben bile dislike'ı basardım. Ayrıca internetten arayınca gördüm ki Jahrein o videoyu izlerkenki görüntüsü var. O zaman bile videonun like sayısı yüz ama dislike yedi yüzlerde falan. Sadece o kitle olamaz. Ayrıca video zaten içinde barındırdığı samimiyetsizlikten ötürü o kadar dislike'ı fazlasıyla hak ediyor. Son olarak demem odur ki küfür ve hakaret bile ifade özgürlüğüdür. Bunun çizgisini aşanlar da bedelini hapisle veya para cezasıyla ödememeli, daha ziyade toplum tarafından dışlanmayla ödemelidir. Genelde felsefe bilime ışık tutmuştur. Tarihçi Mikail Bayram'dan duyduğum bir örneği hemen sizlere satayım. Eskiden insanlar panzehri, ya bu zehir bu hayvana zarar vermiyorsa demek ki onu engelleyen şey de yine bu hayvanda olmalı diyerek bulmuşlar. Yanlış hatırlamıyorsam zehirli yılanları gübrenin içinde bekletip çürümesini sağlıyorlarmış. Ancak bir kısım çürümüyormuş ve işte o özüt sayesinde panzehir üretirlermiş vesaire vesaire. Yani önce düşünüp sonra da o düşüncelerimizi gerçekleştiriyoruz. Ancak nedense daha sonra o gerçeklik üzerine tekrar düşüncelere dalmıyoruz. Ancak felsefi keşifler nasıl bilime yol gösteriyorsa aynı şekilde bilimsel kurallar ve keşifler de felsefeye yön verebiliyor. Ara ara bu kurallara değineceğim. Bunlardan bir tanesi de Laffer eğrisi. Peki nedir bu eğri? Aslında kendisi bir ekonomi terimi. İlk olarak Amerikalı iktisatçı Arthur Laffer veya Laffer, tam bilmiyorum nasıl okunuyor, tarafından ortaya atılan bu eğri genellikle vergi oranlarının düzenlenmesiyle ilgili olarak kullanılıyor. Farz-ı misal devlet olarak vatandaşlara yüzde beş vergi koydunuz. Bunun karşılığında da yüzde beş vergiyi toplarsınız. yüzde ona çıkarırsanız da yüzde on alırsınız. Ancak o yüzde on bir nevi doyma noktasıdır ve bundan sonra eğer vergileri yüzde on beşe çıkarırsanız yine sadece yüzde on vergi toplayabilirsiniz. Ha oldu da yirmiye çıkardınız, bu sefer geliriniz daha da düşer ve yüzde beş vergiyi ancak toplar hale gelirsiniz. İnsanlar ödeyemeyeceği noktaya geldiği an ya o verginin olduğu ürünü tüketmemeye başlar, ya tüketimini azaltır ya da vergi kaçırır. Peki bu Laffer eğrisi sadece vergi oranlarını açıklamaya mı yarar? Tabii ki hayır. Aslında birçok konuya uygulamak bir hayli mümkün. Yakından uzağa gidecek olursak çalışma saatlerindeki olay da tam olarak bu. Nedense şirketler ve kurumlar aynı yukarıda bahsedilen devlet misali eğer çalışma saatini artırırlarsa verimi de artıracaklarını düşünüyor. Ancak sonuç kesinlikle ve kesinlikle hüsran. Diyelim ki haftada kırk saatlik bir çalışma düzeni yarattınız. kırk saatlik verimi alıyorsunuz. Ancak kırk beş olduğunda o verim otuz beş saate düşüyor ve bazı fark edilmeyen ufak tefek zararlar oluyor. İşte ofis araçları daha çok bozulmaya başlıyor veya bazı gereçler çok daha erken bitiyor veya sigara araları daha uzun sürmeye başlıyor. Ola ki çalışma saatlerini kırk beşten elliye çıkardınız, bir de ne göresiniz? Hastalık izinleri almış başını gitmiş. Kısaca insanların belirli bir limiti var ve ne yaparsanız yapın onun üzerine çıkamazsınız. Gerçi bazı ülkelerde çalışma saatlerinin verimle pek de alakası yok. Aslında onlar da bunu biliyorlar. Maksat daha ziyade çalışanları düşünemeyecek, hatta seslerini çıkartamayacak hale gelene kadar yormak. Bu eğriyi yemek yeme konusunda da kullanmak mümkün.
Zaten gördüğünüz gibi laffer eğrisi aslında bira göbeği gibi bir şey. Bir paket abur cubur yediğinizde keyfiniz yerine geliyor. İki paket yiyince yine zevk alıyorsunuz. Ancak üçten sonra yavaştan yağ bağlamaya başladığınızı görüyorsunuz ve keyfiniz kaçıyor. Ve daha sonra o kaçan keyfinizi yerine getirmek için dördüncü paketi açıyorsunuz ve artık seyreyleyin kısır döngüyü. Obezite ile ilgili belgeselleri izlediğinizde bu durumun çok sık yaşandığını göreceksiniz. Yine bu laffer eğrisinin ilgi ve sevgi oranlarını da iyi açıkladığını düşünüyorum. Diyelim ki hoşlandığınız kişiye günde bir iki mesaj attınız ve sıcak samimi cevaplar aldınız. üç dört olunca yine durum aynı gidiyor. Ancak dörtten sonra karşı taraf zamanla sizi needy yani ilgiye muhtaç biri olduğunuzu düşünmeye başlıyor ve cevapları seyrekleşiyor. Siz de daha çok görüşmek için ilgi miktarını artırıyorsunuz ve bir bakmışsınız ki karşınızdaki insan tamamen ortadan kaybolmuş. Rakamları tamamen uyduruyorum bu arada. Her şeye bir birim biçebiliyor insan ama ilgiye bir şey bulmak zor. Kısacası alt tarafı bir ekonomik tabir diye deyip geçmeyin. Birçok sorunu özetlemekte bir hayli başarılı.